Merhabalar, bu videoda Donatı Plus'la kolon, perde ve daire kolon nasıl çizildiğini anlatacağım. Öncelikle aplikasyon butonumuza tıklıyoruz ve karşımıza aplikasyon bilgi kartı geliyor. Burada çizmek istediğimiz yapının bilgilerini doldurup kaydediyoruz. Burada kaç katlı çizeceksek kat adetini, su basmanı varsa onu, temel kalınlığını, yönetmeliğini, beton sınıfını. Burada çizim opsiyonlarında çizimimizdeki farklılıkları gösteren seçenekler var. Bunlara videonun sonunda değineceğim. Şimdilik kaydedip geçiyoruz. Çizimimizi kat kat olarak mı veya sürekli mi çizmesini istiyorsak buradan belirtiyoruz. Eğer hasırlı donatı çizmek istiyorsak hasır donatıyı işaretliyoruz. Öncelikle kat kat çizimi göstereyim. Ardından kaydet tuşuna tıklayıp bu bilgileri kaydediyoruz ve karşımıza aplikasyon boyut kartı geliyor. Yani bundan sonraki her aplikasyon butonuna tıkladığımızda karşımıza bu kart gelecek. Diğer bilgilerin kayıtlı olduğu kart artık çıkmayacak. Karta ulaşmak istiyorsak buradaki aplikasyon bilgi kartı butonuna tıklayarak ulaşabiliriz. Burada çizmek istediğimiz kolonun boyutlarını girdiğimiz kısım var. Donatı yüzdesini ve yatay donatı AS'sini de girersek buna göre bir sonraki açılacak kartta donatı bilgilerimizi de hesaplayıp yazıyor. Buradaki butondan olmasını istediğimiz donatıları işaretleyip kaydedersek buna göre donatılarını atıyor. Şimdi kat kat çizeceğimiz için kat tipimizi öncelikle belirtmemiz gerekiyor. İlk katımı çiziyoruz, yoksa ara katımı veya son katımı ya da tek katımı çizdiğimizi belirtiyoruz. Örnek olarak ilk katı çizelim. Buraya kodumuzu girebiliriz veya buradaki butona tıklayarak projede bir kod varsa onu okutup buraya direkt yazdırabiliriz. Katımızın yüksekliğini, kirişimizin yüksekliğini giriyoruz. Örnek olarak üst katımızı da girelim. Çünkü kolonda ortada bindirmeyi ve üst kata çıkacak olan filizi buna göre hesaplıyor. Kritik katımızın öncesi mi sonrası mı seçeneğini buradan ayarlayabiliriz. Örnek olarak 60'a 90'lık bir kolon çizelim. Sonraki butonuna tıklıyoruz ve karşımıza minimum değerlerde donatılarımızı çıkartıyor. Burada X yönü adetle Y yönü adeti çizerken köşelerdeki donatılar hariç olarak giriyoruz bu adetleri ve zaten girdiğimize göre toplam atacak donatının adetini burada kendisi belirtiyor. AS'sini, yüzdesini yazıyor. Mesela 6 donatı yaparsak buradaki değerler ona göre düzeliyor. Donatı aralığımızı burada çizmeden önce bize belirtiyor. Etriğimizin çapını, aralığını ve sıklaştırma bölgesindeki aralığını belirtiyoruz. Sadece uzun yöndeki kısmı etriğe atacaksak uzun yönü, kısa yöne atmak istiyorsak kısa yönü veya her iki yöne de iç etriğe sarmasını istiyorsak çift yönde işaretliyoruz. Burada bodrum perdesi kolonu ve üst kat bodrum perdesi kolonu işaretlersek bunu perde içindeki başlık gibi düşünüp ortada bindirme yapmadan perde kolonu gibi çizebiliriz. Üst katımızda bu kolonumuz küçülüyorsa buradaki üst kat kolonun bilgilerini girerek filizini de çizmesini sağlayabiliriz. Hatta öncelikle bir filizli kolon çizelim. Mesela bu 60'a 90'lık kolonumuz üst katta 60'a 80'e düşsün. Bu kaçıklık bilgilerimiz de X yönünde Sol üst köşeden sağ tarafa ne kadar gittiğini ve de alt tarafa ne kadar gittiğini belirtiyoruz. İlk önce bu şekilde bir tane çizeyim. Ardından buraları değiştirerek tekrar çizeriz. Burada üst kattaki kolonumuzun bilgilerini giriyoruz. Çizime tıklayıp çizdiriyoruz ve bize filizimizi ve burada üst kata çıkan kolonun hangi donatının nereye büküldüğünü veya ekeceğimiz filizlerin hepsini gösteriyor. Etriyelerimizi, çirozlarımızı, hepsinin adetini metrajı uygun şekilde çiziyor. Şimdi buradan mesela bu kolonun aynısını çizmek istiyorsak bilgileri oku butonuyla bu kolonu seçip aynı kolonun bilgilerini buraya alabiliriz. Filiz ekleyi seçelim. Mesela bu üstten 40'a alttan da 70'e düştüğünü farz edelim ve 40'lık köşeden bu tarafa kaydırdığımızı düşünelim kolonumuzu. Yani 20 santim kaydıralım. 70'te aşağıya diyelim, zaten fazla girersek bize uyarı verecektir. Maksimum 20 santim kaydırabiliriz diye. Bunu da 10 santim kaydıralım ve bu şekilde tekrar çizelim. Görmüş olduğunuz gibi yerimizi bu şekilde üst kolonumuzun yerini belirleyebiliyoruz. Ve buna göre de filizlerimizi, bükülecek donatılarımızı buna göre hesaplayıp kancalanacak donatıyı veya üst tarafa çıkacak, devam edecek donatımızı da buna göre hesaplayıp yazıyor. Örnek olarak perde de çizelim. 650'lik bir perde çizelim. Ve bunu da ara kat olsun, nasıl gözüktüğünü anlamamız için. Devam dediğimizde burada da perdemizin uç bölgelerini sağ ve sol olarak farklı olarak girebiliyoruz. Kritik katından tekrar değiştirebiliriz. Yatay donatımızın gövde içinden mi geçsin yoksa gövdesi dıştan mı sarsını belirtebiliriz. Başlığımıza iç etriye gerekli olduğu durumlarda iç etriye sarmasını istiyorsak işaretleyebiliriz. Burada sol başlığımızın boyunu ve sağ başlığımızın boyunu farklı şekilde girebiliriz. Yine kısa kenar adetlerimizi ve uzun kenar adetimizi giriyoruz. Bu başlık için de geçerli. Yani başlıktaki etriyenin içine atılan donatılar ve bunlara tabi kolondaki gibi köşedeki donatılar dahil değil. Buraya aralık olarak da girebiliriz. 15 Aralık veya adet olarak da girebiliriz. Ve çizim butonuna tıklayıp perdemizi de bu şekilde çizdirebiliriz. Aynı perdenin kat yüksekliğini veya kotunu değiştirmek istediğimizde buradan mesela bu perdemizin 3 kotundan başlasın ve 5 metre çıksın istiyoruz. Buradaki bilgileri güncelleyip bilgileri oku deyip bu kolonumuzu seçtiğimizde bu kolonumuzun değerlerini buraya giriyor. Çizim butonuna tıklarsak yeniden çizdirebiliriz. Değiştir butonuna tıklarsak direkt bunun içindeki perdemizi değiştirebiliriz. Şimdi de daire kolonu nasıl çizildiğini bahsedeyim. Daire kolonumuz için X yönüne 90 çaplı ve Y yönünü boş da bırakabilirsiniz. 0 da yazabilirsiniz. Eğer girdiğimizde bize 90 çapında bir daire kolon çizecektir. Buradan çizim deyip daire kolonumuzu da bu şekilde çizdirebiliriz. Örnek olarak bir tane de tek katlı bir kolon çizelim. Buradaki kolonumuzun aynısını alıp Bu tarafa çizdirdiğimizde bu da tek katlı kolonumuza bir örnek. Şimdi bu şekilde kat kat çizimimiz var ve bunun bir farklı olarak da sürekli çizimimiz var. İstersek sürekli çizimimizi de yapabiliriz. Buraya örnek olarak kolon tekrar çizelim. 60'a 80'lik 9 katlık bir binamızda. Burada tabii paftamıza sığmadığı durumlarda ara kattan başlatıp veya temelden başlatıp filizli olarak da bitirebiliriz. Sonraki butonuna tıkladığımızda bize bütün katların değerlerini gireceğimiz donatı bilgi kartı çıkmakta. Şimdi burayı tabii daha hızlı şekilde doldurmak istiyorsak üst kattan alt katlara kopyala seçeneğini işaretleyip üst kattan alta doğru değiştirebiliriz. Donatıları değiştirebiliyoruz. Mesela buraya 7 yazdığımızda alt kata kadar 7 gidiyor. Buraya da 5 yazdığımızda alt kata. Bu seçtiğimiz kattan alta doğru gitmekte. Mesela buraya 4 yazıp buradan üstü bu şekilde kalabilir. Küçülen kolonumuz varsa burada küçülen kısmı belirtebiliriz. Buradaki donatılarımızda üst kattan buraya kadar 4, buradan aşağısı da 5 olarak devam ettiğini düşünürsek kolonumuzu çizdirdiğimizde bize bu kolonu komple çizdiriyoruz. Aynı şekilde örnek olarak da bir perde çizelim. Perdemizde de kat kat çizimdeki kart gibi düşünürsek sol başlık değerlerimizi, gövdemizi, sağ başlık değerlerimizi, etriyemizi buralardan değiştirip çizimimizi yapabiliriz. Burada tabii kopyalayı işaretlemezsek hangi karta ne girersek o kalıyor. Tabii bu şekilde girdiğimizde alt kattan bir adet fazla olduğu için bize uyarı vermekte. Perdemizde üst katlardan kopyala seçeneğimizde kritik kat yüksekliğine kadar kopyalıyor ve bunların ikisini ayrı ayrı kritik kattan sonra girdiğimiz değerleri alt katlarda değiştirmiyor. Yönetmeliğe uygun şekilde perdemizi bize çizdiriyor. Şimdi bu çizim tabi bazıları için çok detaylı olduğu için daha sade bir çizim istediğimizde burada çizim opsiyonlarından çizimdeki tüm donatıları göster seçeneğini kaldırıp buradaki ayarlamaları kendi istediğimiz çizime göre ayarlayıp kaydetip şekilde tekrardan çizdirebiliriz. Bu ayarları siz kendinize göre ayarlayıp çizimi daha sadeleştirilmiş, daha size özel yapabilirsiniz. Kolon, perde veya daire kolon çizimini anlattım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan farklı sorular da varsa bana yorumlar kısmından iletebilirsiniz.